Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün biz Müslümanların en büyük sorunu Kur'an-ı Kerim'den hakkıyla istifade etmeyişimizdir. Onu anlayarak okuma ve hayatımıza uygulama eksikliğimiz. Şüphesiz ki bunun bir tarafı ilimle alakalı, bir tarafı da yaşadığımız hayat sistemle alakalı. Devlet İslam devleti olmayınca ve fertleri İslam'ın temel eğitiminden geçirmedikçe ve haliyle sokaklardaki İslam'ın küfür saydığı veya günah saydığı işlere engel olmadıkça insanlar bu cehalet içerisinde, gaflet içerisinde, heva içerisinde, bilerek bilmeyerek günahkarlık içerisinde olacaklar. Belki de bir kısım insanlar kendilerini Müslüman zannettikleri halde dinden çıkıp gitmişler, kafir olmuşlar, haberleri bile olmayacak. Böyle bir durum onların aile hayatını da zora sokar, içtimai hayatını da. Değerli kardeşlerim, biz Allah Celle Celaluhu'nun dini olan İslam'a teslim olduğumuz için adımız Müslümandır. Biz Allah'tan gelen vahiy, Kur'an-ı Kerim'e teslimiz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberine iman etmişiz. Onun Kur'an'ı bize tebliğ etmesine iman etmişiz. Aynı zamanda onu anlamlandırması ve hayatında uygulaması, Kur'an'ın uygulanarak gösterilmesine de biz iman ettiğimiz gibi teslim olmuşuz. Biz nefis taşıyoruz. Hiç şüphesiz ki eğitilmemiş olan nefis emmaredir ve emmare olan nefsin bir kısım şehvetlere, arzulara, hırslara, kötülüklere meyli vardır. Bu çok tabii bir şey. Böyle yaratılmış imtihan için. Bizim vazifemiz bu nefsi eğitmek ve Cenab-ı Allah'ın kendisine göndermiş olduğu dine uyar hale getirmektir. Bu mahza kendisi için bir hayırdır, bir saadettir, mutluluktur ama cahil olan nefis bunu bilmiyor. Cahil olan nefis, adam öldürmenin, zina etmenin, fuhşa batmanın, içki içmenin, kumar oynamanın, başkalarının mallarını haksız, batıl, hileli yollarla yemenin ne kadar kendisi için ve toplum için tehlikeli olduğunun bilincinde değil, farkında değil.
O nefsinin arzularını yerine getirdikçe, yani gözü istiyor bakıyor, helal haram, ağzına geleni konuşuyor, helal haram, ele geleni dersin, ele geleni yersin, dile geleni dersin dediği gibi Derviş Yunus'un kendisini hiçbir kayıt ve şarta bağlamıyor. Ve buna çağımızda özgürlük diyorlar maalesef. Bunu bir de övmezler mi? Bunun akıl neresinde? Bunun akıl neresinde? Kendi akıllarını aydınlanmış akıl gören Müslümanları da özgür olmamakla, karanlıkta kalmakla suçlayan bu zavallılara ne kadar acısak azdır değerli kardeşlerim. <clears throat> İslam'ın karşısındaki kelime bazen cehalettir, bazen küfürdür, bazen şirktir ve bütün bunlar hevadan kaynaklanmaktadır. Heva nedir? Heva, dinin, şeriatın zıttına olan arzulara meyletmek, tabi olmak, onları yaşamaktır. Allah ne diyor? Bakmaksızın. Peygamber ne diyor? Bakmaksızın. Din seviyor mu, sevmiyor mu? Hiç düşünmeksizin. Kendi zevkinin, isteklerinin, şehvetlerinin, arzularının peşine düşme ve onları gerçekleştirmek için çalışma, çabalama, bunun için yaşama. Bu hayvanca bir yaşama bize göre. Tenperest bir yaşama. İşte biz İslam'ın karşısındaki bu arzulara meyle heva diyoruz. İnsanın kendi arzularını, kendi görüşünü, kendi düşüncesini İslam'ın üstüne koyarak onun peşinden gitme. Allah Celle Celaluhu bu dünyayı yarattığı gibi bir de nizam vermiştir. Kanunu koymuştur ve bu kanuna uygun bir kanun İslam'ı göndermiştir. Eğer Müslümanlar ilahi kanunlar manzumesi bütünü olan bu İslam'a uyarlarsa, belli kanunlarla yaratılmış yerler ve gökler içerisinde uyumlu bir varlık olarak mutlu olacaklardır, sağlıklı olacaklardır, müreffeh olacaklardır, huzurlu olacaklardır. Barış içerisinde, birlik içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşayacaklardır. Allah'ın kanunlarına, yerdeki ve göklerdeki kanunlarına müdahale edemiyoruz, istesek de edemiyoruz. Onlar bildiği gibi çalışıyorlar. Ama biz, bize emanet edilen ve ihtiyarımıza bırakılan, irademize bırakılan kanunlarda, İslam'ı yaşamada eğer başarılı olmazsak, bizim yaşadığımız ile kainattaki kanunlar birbirlerine ters düşeceklerdir.
Motorlarda çarklar uyumlu olursa sağlıklı, sıhhatli bir enerji ortaya çıkar, işe yarar. Ama çarklar arasında bir düzensizlik olursa, çarklar birbirini yerse orada anarşi olur, terör olur, kargaşa olur, kaos olur ve sonuçta arzu edilen şeyler ele geçmez. O yüzden değerli kardeşlerim, Müslümanların en büyük vazifesi hevalarını, canlarının istediklerini, keyiflerini, zevklerini, şehvetlerini ilk zamanlarda biraz zor da olsa Allah'ın dinine uydurmak zorundadırlar. Yani canımız zina istiyor ama biliyoruz ki bu çirkin bir şeydir, zararlı bir şeydir, sağlığa da aykırıdır, insan psikolojisine aykırıdır, aile hayatına aykırı, toplum hayatına aykırıdır. Buradan gidin devlet hayatına, yurt savunmasına aykırıdır. <clears throat> Değerli kardeşlerim, öyleyse bundan vazgeçeceğiz. Ama nefis istiyor. Nefsin istemesine rağmen nefsi frenleyeceğiz, nefsi eğiteceğiz, nefse onun güzelliklerini anlatacağız, İslam'ın haklarını anlatacağız ve nefsi istese de istemese de ona uyar hale getireceğiz. Bütün günahları da böyle sayabiliriz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de hevaya dikkat çekiyor ve bizi ondan koruyor. Kur'an-ı Kerim'de heva kelimesi, önümde bir kitap var. 10 ayette tekil, 18 ayette çoğul ehva olarak geçmektedir diyor. Bu kitap Diyanet'in basmış olduğu dini kavramlar sözlüğüdür. Orada heva maddesine bakıyorum. Diyor ki sözlükte istek, meyil, heves, sevme, düşme gibi anlamlara gelen heva bir terim olarak nefsin akıl ve din tarafından yasaklanan kötü arzulara karşı eğilimi demektir. Akıl yasaklıyor, din yasaklıyor ama nefis onu istiyor. İşte bu istek, bu meyil ve onun peşine düşmeye biz heva diyoruz. Çoğulu ehva. Heva görüyoruz ki İslam'ın zıttıdır aynı zamanda. Kur'an-ı Kerim'de bunlar çok geniş bir şekilde izah edilerek açıklanmış. Hatta Furkan Suresi 43, Casiye Suresi 28. ayeti kerimelerde enteresan bir ifade var. اَفَرَيْتَ مَنْ اِتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Gördün mü o adamı ki hevasını tanrı edinmiş, ilah edinmiş.
Evet değerli kardeşlerim, gayet açık. Allah birdir. Bize buyurma yetkisi vardır. Emreder, biz itaat ederiz. Kayıtsız ve şartsız. Peygamberimiz de Allah'tan aldığı için kayıtsız ve şartsız ona da itaat ederiz. Bunun dışındaki bütün varlıklar, kendi canımız, nefsimiz dahil, bir şeyi emrettiği zaman, bir şeyi istediği zaman biz de bakarız. Allah'ın ve Resulünün emirleri istikametindeyse, o doğrultudaysa, onunla uyumluysa, en azından onunla çelişmiyorsa, çakışmıyorsa, ters düşmüyorsa uyarız. Ama Allah'ın emirleriyle, peygamberin emirleriyle ters düşüyorsa ne canımızın isteğine, ne babamızın, anamızın isteğine, ne hocamızın, ne devlet başkanının, hiçbir kimsenin emrine itaat etmemiz gerekmez, etmemeliyiz de. Dünyada ve ahirette kurtuluşumuz da buna bağlı. Ne demek ya? اَفَرَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Gördün mü sen diyor. Men o adamı ki ittehaze edinmiş, ilahahu, ilahı edinmiş ya, tanrı edinmiş yani kendisine. Put edinmiş. Neyi? Hevahu, hevasını. Hangi heva bu? Allah'ın dinine, aziz şeriatına ters düşen heva, arzular, meyiller, istekler, şehvetler. Bunu terk etmezsek din gider. Allah hepimizi korusun değerli kardeşlerim. Hevaya değil, Allah'a ittiba, İslam'a uyma, şeriatını benimseyerek yaşama. Allah muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.